Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kutunun içinde olan orta büyük squishy'lerime bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Şu kapağını açalım. Arkadaşlar bu squishy altı yaşındaki kardeşimin squishy yarışması diye bir short kaydetmiştim. Onda var. Şöyle kardeşim Beyza'nın yaptığı bir squishy. Buraya bir tane Gina Meryl çizmiş. Şöyle kenara koyalım. Arkadaşlar bu da benim çizdiğim squishy. Şöyle. Arkadaşlar burada böyle arkası böyle Kuromi, önü böyle My Melody olan bir squishy'miz var. Şöyle. Burası My Melody, burası da Kuromi. İşte kuru kafa da burada. Kuromi mesela güldüğünde kuru kafa da gülüyor. Öyle değişik bir şey. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu My Melody'li yine bu, bu şekilde aynı ama bu sefer vücutları da var arkadaşlar. Böyle burası Kuromi. Ay. Burası böyle Kuromi arkadaşlar. Burası da My Melody'li. İşte tokası da var. Çok tatlı tokası. Ee, burada arkadaşlar şöyle bir tane squishy, böyle küçük aralı bir squishy var. Şöyle muhteşem, güzel, iyi, kötü. Muhteşem. Şöyle. Arkadaşlar burada Sanrio'da bir squishy var. Buradaki karakterler resmen uzayda gelmiş. Ben bunu çok değişik çizdim. Şöyle. Buraya böyle Sanrio yazdım. Kuromi, Hello Kitty, Pikachu, Cinnamon, bir de My Melody. Hele My Melody'ye bakın. Biraz değişik oldu. Kenara koyalım. Ee, arkadaşlar bu da kardeşime doğum gününde yaptığım bir tane papırdaklı squishy. Şöyle Cem kardeşim doğum günü kutlu olsun da yazmıştım. Şöyle süsledim falan. Evet arkadaşlar şu e, squishy'imde böyle stickerlar yazdım. Ahtapot, çiçek, havuç, işte gözlük, karpuz, dondurma, güneş, bulut. Bir tane bu tavşan, ayı, bir tane bitki. Burada bir tane su damlası ve kelebek var arkadaşlar. Buraya da böyle ismimi yazdım. Bu arada bu squishy'min içinde bir tane daha squishy var arkadaşlar. Evet arkadaşlar orta büyük squishy'lerim bu kadar. <clears throat> Bir sonraki videomda hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.